Herkese selamlar arkadaşlar. Çelik kapı dürbünü nasıl değiştirilir bunu göstereceğiz. Öncelikle Nalbur'dan buradan böyle bir ürünü 30-35 liraya aldık. Siz de bu şekilde tedarik edebilirsiniz. Ürünü ambalajından çıkardıktan sonra bu şekilde açıyoruz arkadaşlar sola doğru. Videoyu kısa tutmak adına işlemleri hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde söktüğünüz parçaları aynı şekilde yerine takacaksınız. Parmağınızı buraya sıkıştırdıktan sonra arka tarafından Sola doğru çevirdiğinizde e, yuvasından çıkacaktır. Bunu çıkardıktan sonra yeni ürünü aynı şekilde takıp bu şekilde sağa doğru çevirip sıkacaksınız. İşlem basit bir işlem. E, siz de yapabilirsiniz eğer dürbünüzde bir sıkıntı varsa. Videomuzu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeniz bizim için yeterlidir. Kanalımıza abone olup da bize destek olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Bu arada videoda gördüğünüz markanın dürbünü gayet kaliteli. Dilerseniz internet üzerinden bu üründe sipariş edebilirsiniz.